Aşağıda DNA molekülünün kendini eşlemesine ait bir görsel verilmiştir. Buna göre DNA'nın kendini eşlemesi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Sitoplazmadaki nükleotitler çekirdeğe geçerek boşta kalan nükleotitlerle birleşir. Doğru. Bu turuncu zincir sitoplazmadan gelen nükleotitleri göstermiştir. B şıkkımız, oluşan nükleotitlerin birer zinciri eşlenen DNA molekülüne aittir. Evet, yeşil zincirler eşlenen DNA molekülüne aittir. Doğru. C. DNA zincirleri arasındaki bağlar tamamen koptuktan sonra eşlenme başlar. Bağlar tamamen kopmadan eşleme başlamıştır. O nedenle C şıkkımız olacaktır cevabımız. D. Oluşan yeni DNA moleküllerinin nükleotit dizilimleri aynıdır. Evet, incelediğimizde guanin, sitozin, timin, adenin, aynı şekilde timin, adenin, guanin, sitozin, guanin, sitozin, timin, adenin şeklinde nükleotit dizilimlerimiz aynı olmalıdır. Doğru cevabımız C şıkkıdır.